Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Keyifli vakitler diliyorum hepinize. Arkadaşlar size bugün bu zarif modeli anlatacağım. Bakın böyle şekilde çok da kolay bir tığ işi arkadaşlar. Yapım aşamasına geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bildirim zilini de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videoları ilk önce siz görürsünüz arkadaşlar. Dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle tığım arkadaşlar benim 2,5 milim, ipimde kar topu. İpimde kar topu. Siz kullanacağınız ipe göre, kalınlığına göre tığınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrar modelimi gösteriyorum ve şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Haydi hep birlikte yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi zincirlerimizi çekmeye başlayalım. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. Bu kadar size bu modeli anlatabilmem için yeterli arkadaşlar. 21 zincir çektik. İkinci zincirden itibaren sık iğneler yapacağız arkadaşlar. Bu 1, 2, bütün zincirlerin tek kanatlarına batarak ilerleyeceğiz sıranın sonuna kadar ve sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Bu sırayı tamamlayalım, gelelim arkadaşlar. Sık iğne sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkacağız. Şimdi bunun için bir zincir çektim, geriye döndüm. Tığıma doladım, hemen dibine 1, 2 trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar tığa doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkincisine bir ikili trabzan yaptım. Şimdi tığıma doladım. Şuradaki boşluğa battım. İpimi tuttum, çektim bir. Tekrar tığa doladım. Tekrar battım, ipimi çektim 2. Tığa doladım. İpimi tuttum, çektim 3. Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin içinden çıkıyorum. Son tığımda 2 tane ilmek var. Bunların da içinden çıkıyorum. Tekrar tığa doluyorum. Bir boşluk, ikincisine devam edeceğim.
Bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi tekrar tığa doluyorum. İpimi tuttum, çektim. 1, 2 ve 3. Şimdi yine bunların içinden çıkıyorum. Tığımda 2 tane var. Bunların da hepsini topluyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Bir tane boşluk, ikincisine geçiyorum. Ve bir iki trabzan daha yaptım. Tekrar boşluğa batıyorum. 2 ve üçüncüsünü yapıyorum. Hepsinin içinden çekiyorum ve bu ikisinin içinden çekiyorum. Yine tığıma doladım. Bir boşluk, ikincisine ikili trabzan, tığıma doladım. Boşluğa battım 1, tekrar battım 2, tığa doladım, tekrar battım 3. Hepsinin içinden çıktım ve bu ikisinin içinden de çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bu sıranın sonuna kadar bu modelden yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, bakın en sonda 1 ve 2 boşluk kaldı. Şimdi yine tığımıza doluyoruz. En son boşluğun içine bir ikili trabzan yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Üst sıraya döneceğiz arkadaşlar. Şimdi bu hemen dibine değil, ikincisine 1, 2. Bu sırada da sık iğneler yapacağız arkadaşlar. Görünen yerlere, boşluklara batarak sıramızı tamamlayacağız. Evet, sıramızın sonuna geldik. Orada da bir sık iğne yaptık. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tekrar geriye dönüyoruz ve hemen dibine bir ikili trabzanla başlıyoruz. Tekrar tığın başına doladım. Bir boşluk, ikincisine batıyorum. İkili trabzan ve yine tığa doladım. Boşluğa battım, bir tığa doladım. İpi çektim 2, tığa doladım. İpi çektim 3. Hepsinin içinden çıkartıyorum. Sonda kalan iki ilmeğimi de birlikte işliyorum arkadaşlar. Tığa doladım. Bir boşluk, ikincisine bir ikili trabzan.
Tekrar burayı 3 kere dolduruyorum arkadaşlar. Hepsini birlikte çekiyorum ipimi içinden, sondaki ikisini de birlikte işliyorum. Tekrar bir boşluk, ikincisine yine 3 kere aynı yere, yine hepsini birlikte işliyorum. Sonda kalan iki ilmeğimi de birlikte işliyorum. Bir boşluk, diğerine ikili trabzan. Buraya da 3 kere dolgu yapıyoruz arkadaşlar. Hepsini birlikte işledim. Bir boşluk, ikili trabzan, tığa doladım. Boşluğa battım, ipi tuttum, çektim 1, tığa doladım, ipi çektim 2, tığa doladım, ipi çektim 3, hepsini birlikte işledim. Sonda tığda kalan iki ilmeği de birlikte işledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sıranın sonuna kadar bu işlemi yapacağız. Tekrar sık iğnesi, tekrar modeli kuracağız. Ben biraz modelimi büyüteyim. Sizin daha iyi anlayabilmeniz ve görebilmeniz için orada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar son kez gösteriyorum. Tığımızın başını doluyoruz, bir boşluk, ikincisine ikili trabzan yapıyoruz. Tığa doladık. Bu şuradaki boşluğun içinden ipimizi çıkarttık. 1, tekrar 2, tekrar 3. Tığda 2 tane var. Bunları da birlikte işliyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar bir boşluk atladık ve 2 trabzan yaptık. Tığa doladık. 1, 2 ve 3. Hepsinin içinden çıkıyoruz. Tığda 2 tane ilmek kalıyor ve onların ikisini de birlikte işliyoruz. Ve son olarak tekrar en son boşluğa da bir ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekerek üst sıraya çıkıp sık iğne sırasını yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şöyle düzelteyim size göstermek için arkadaşlar, bakın. Bebek battaniyelerinde çok hoş olacağını düşünüyorum. Oralarda kullanabilirsiniz. Tığ işi bebek yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Şapka yapılabilir arkadaşlar. Anne yeleklerinde kullanılabilir bu model. Çok zarif ve çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Şöyle. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Yandaki zili de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan sizin önce haberiniz olur arkadaşlar. Keyifli kalın, hoşça kalın.